Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili aslan burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Ağustos ayı içerisinde istekleriniz gerçekleşecek mi tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar, tarottan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili aslanlar. Evet efendim. Şöyle genel yoruma dönüş yapalım. Sağlık, iş hayatı ve aşk hayatı diyelim sevgili aslanlar için efendim. Evet sevgili aslanlar, sağlığınızla alakalı kadersel olarak biraz takıntı yaşamış olabilirsiniz. Biraz takıntı, örneğin gökyüzü olayları sizi etkilemiş, engellemiş. Biraz böyle kadersel olarak takıntı yaşıyorsunuz. Fakat şanslı yere doğru gideceksiniz görüyorum. Sabırla sağlığınızı elde edeceksiniz. Enerjiniz yüksek olacak. Şanslı yere doğru gideceksiniz. Ağustos ayı itibariyle isteğiniz sağlıkta gerçekleşecek sevgili efendim aslan burçları. İş hayatına gelindiğinde iletişimleriniz var. İletişim halinde olacaksınız. Efendim yeşermeleriniz var. Büyüme var. Çok güzel. İletişimlerinizde güzellik meydana gelecek iş hayatıyla alakalı karşılıklı güzel irtibat kuracaksınız. Güzel diyaloglar kuracaksınız. Sevgili aslanlar, iş hayatınızda bir şeyler rayında gidecek görüyorum. Güzel yere doğru gideceksiniz görüyorum. Değişimlere doğru gideceksiniz görüyorum iş hayatıyla alakalı. Efendim aşk hayatına gelindiğinde dünya kadar mutluluk sizi bekliyor bazılarınızı tabii ki. Bazılarınız bandajlardan sıyrılması lazım. Çemberden çıkması lazım. Sevgili aslanlar, aşk hayatında dünya kadar mutluluğa doğru ilerlediğinizi görüyorum sizin. Eğer küsseniz barışınız meydana gelecek. Bekledikleriniz var ise bekledikleriniz karşınıza tekrar tekrar çıkabilirler. Sizinle irtibat kurabilirler efendim. Eğer yalnızsanız karşınıza partner çıkabilir. Sevgili efendim aslan burçları, zafer yapacaksınız. Zafere doğru gideceksiniz. Küslerinizde de bolca barışlar çıkmış. Aşk hayatında şanslı görüyorum sizi efendim. Aşk hayatında istekleriniz gerçekleşecek görüyorum. Ağustos ayı içerisinde sevgili aslan burçları. Hadi iyisiniz efendim.
Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.